Kıymetli hemşehrilerim, değerli Turhallılar, hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Yeşilırmağımızın etrafındaki rekreasyon çalışmalarımız hızla devam ediyor. Şu anda Pazar Mahallemizin bulunduğu alandayız. Ee, buradan Turhal halkımıza ikinci bir müjdeyi vermek istiyorum. İnşallah e, Pazar Mahallemizin, parkımızın bulunduğu bu alana ikinci bir meydan yapacağız. Ee, değişik sosyokültürel faaliyetlerimizi, konserlerimizi, toplantılarımızı, açık hava mitinglerimizi yapabileceğimiz yeşil alanla iç içe, ağaçların gölgesinde güzel bir meydan hazırlıyoruz. Turhal'ımıza hayırlı olsun.